You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm the topic. This young and so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the mall.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız ve videoya 5 saniye ayırıp like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bugün Valorant oynayacağız. Spike hücum girdim. Sonra bir tane daha Spike hücum gireriz. Jett aldım.
Görüş kısıtlanıyor.
Bind haritasındayız. Hemen oynayalım isterseniz. Bu arada arkadaşlar bundan sonra daha fazla Valorant videoları gelecek. Süründüren çume var. Kaç. Evet, tamam. Oğlum adam da çok kötü.
Ayakta kalan son oyun.
Of, headshot vurdu.
Spike yerleştirildi.
HS attı oğlum.
Görevin daha bitmedi.
Daha oyuna yeni başladım. Bu yüzden kötü oynayabilirim. <laughs> Nasıl oynadığımı da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizin görüşlerinizi bakıyorum, okuyorum zaten yorumlarınızı. Bu turu kaybettik. Yapacak bir şey yok. O zaman hemen bu turdan devam edelim. Şuraya yok, tamam. Arkadaşlar bu arada hangi oyunları oynayayım? Artık PC'den de videolar gelecek. Çünkü PC'den de oyunlar yazabilirsiniz. Ama ücretsiz oyunlar olsun. LoL videoları da gelecek artık. Minecraft videoları da çok güzel olacak. Bu arada yaz tatiline girmiş bulunmaktayız. Ondan artık videolar tam gaz. Bir kill, hemen şunu da alalım. Çıkar kafayı. Çıkar kafayı. Ay ben senin ya. Omen mı attı bana? Hemen o zaman bunlar kesin yine B'ye gitti. B'ye gitti.
Şu şifacıyı halletsek ya. Birini iki kez öldürmek çok gıcık.
Bu arada oyunun Türkçe seslendirme olması çok iyi bence. Karakterler kendi aralarında konuşuyor. Riot Games zaten bunu hep yapıyor. LoL'de de aynısını yapmıştı. Karakterler Türkçe konuşuyordu.
Yürüyün.
Hemen ben A'yı tutacağım hep.
Görüş kısıtlanıyor.
Av başladı.
Bakın şimdi.
Ultiler easy.
Dur şu gitsin bir ya, sinir oluyorum buna. Omen var orada. Şu can yenileme küresini alalım. Sonra şuradan
Ayakta kalan son oyuncu.
şu karakter neydi ya? İşte her neyse onun ultisini işte özel gücünü hiç sevmiyorum. Mefta olduk arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Diğer turda da belki Cypher girerim.
Taraf değiştiriliyor.
Daha iyi olur.
Hepsi sönük kalır.
Son sayı.
Şuradan gideceğiz. Arkadaşlar bu arada Jett'le çok da iyi oynayamıyorum. Normalde ben hep Omen ve Cypher girerim. Söyleyemedim. Uy tamam.
Düşman yerde.
Burada bir kişi daha vardı şimdi. Neden oralara smoke attım derseniz, çünkü oradan biri gelirse smoke'tan burayı göremeyecek, bizim olduğumuz tarafı göremeyecek. Arkada adam var mı yok mu bilemediği için de gelemeyecek işte. Ama smoke hadi ah be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olsun, bitti zaten. Bomba patlar artık. AFK var. Bu arada arkadaşlar eğer bileniniz varsa chatten herkese nasıl yazılıyor biliyor musun?
Tek tabanca.
Acıdı mı?
Pompalıyla uzaktan aldım ben. Ha, ulti var zaten. Hadi ulti aç.
Bakın şimdi.
Şimdi gelin. Oo.
Bir düşman kaldı.
HS attım lan, HS. Yuh. Ulti ile HS attım. AFK mı? AFK. Vuramadım ya. Yine mi çaldım? Kaçıncıyız bu arada? 5 kill ile ikinciyiz. Oğlum ultiyi boş yere attım ya.
Işık saç Phoenix.
Tam arkalamadım.
Biri gitti.
Elimin ayarımız.
Sobe.
Tamam aldık. İki kişi. Beleşten 2 kill aldık yani. Nerede bu? Oğlum oraya nasıl korktum ya, korktum ya. Bir an anında sıkınca korktum. Hala ikinci. Şu Omen'ı bir geçemedik ha.
Kazanan alır.
Bitirelim şu işi.
Kazanan alır. Hadi aldık bu maçı. Ya ben neden atamıyorum şu ultiyi ya? Bu salak duvarı kurmasa sinir oldum şuna ya. Şu boşa gitti. Orada adam var, gördüm. Şuradan çıkacak.
Selamünaleyküm baba. Şuraya kuralım Spike'ı. Dur şuraya değil. Şuraya. Aa, Spike kurdular biraz. Sorun yok. Bir tane AFK vardı. O AFK'yı da alalım. Ha, ölmüş o AFK. Tamam. Kafanı çıkar oradan hadi. Ah be. Uf. HS.
Kapanış.
Hadi kaçıncıyız lütfen lütfen.
Saldıranlar kazandı.
Yes. En çok kill bizde arkadaşlar. Bu videoya da güzel bir başlangıç yapmış olduk. Şimdi bir maç daha Spike hücum girelim. Sonra da videoyu kapatırız zaten. Çok uzun video atmak istemiyorum. Bazı yerleri keserim, sıkıcı olan yerleri. Ama bu videonun sıkıcı yeri yok ki. Gördüğünüz gibi birinci olduk. Of, bayağı da XP geldi. Arkadaşlar ben diğer turu ayarlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Omen girdim bu maçta da. Çünkü havan haritası tam arkalamalık bir harita. Omen da arkalamalık bir karakter. Şu sağdan soldan gideceğim. Aynen. Soldan var mı diye kontrol edek. <laughs> Bizi haşladılar vallahi. PS attı ya. Ballı ya. Arkadaşlar Spike hücumda nedense tur bulması çok kısa oluyor. Mesela ben size dedim ya ben bu turu ayarlayıp yeni turu ayarlayıp geliyorum diye. Aradan 2 dakika geçmedi. Çok hızlı oluyor. Sen buradan çık o. Şuradan git, çıkarma. Ya oğlum seri atışlıymış ya. Otomatik sandım. Seri atışmış ya. Sinir oğlum, şu QBZ'nin ayarına sinir oluyorum. Adı QBZ değil mi şimdi? <laughs> Yanlış yapmış olmayalım. Şuraya hemen atalım.
Çekilin yolumdan.
Of, bizi alacak lan küçücük.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Raze var orada, öldü. Oh, oğlum ne oluyor lan? Hava fişek partisi veriyorlar sanki. Bu ne?
Bakın şimdi.
Bom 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 bom. <laughs> Bir oynayamadım bu. İkinci tur bayağı battım. Birinci tur birinci, ikinci tur sonuncu oldum. Yavaş. Bunu bana ver. Sağ ol. Şurada biri var mı? Yok. Çıkar kafayı. Ben mi aldım, alamadım. Oğlum kill almak istiyorum lan. Biri vardır burada, yok. Şuraya. Tam HS vuracaktım, Omen'a kaçtı ya. Omen bak buraya, çıkar kafayı oradan. Hadi hadi yaparsın sen. Senin ya.
Bunun Omen'ın burada olması lazım. Şimdi onu arkalayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha oğlum.
Son 30 saniye.
<sighs> Ya bu tur arkadaşlar battık. İzlemeyin videoyu, çıkın <laughs> dermişim.
Son sayı.
<laughs> Çıkmayın çıkmayın. Arkadaşlar daha iyi oynadığım videolar da gelecek. Hatta bir tane daha video atabilirim bugün. Belli olmaz. Ne oluyor lan? Of, şunları bir vuracağız. Hadi hadi lütfen lütfen. Oğlum beni nasıl vurdu? Vuramadım. Çok kötü oynuyorum ya. Hadi reis çıkarım bir kere. Bir kere. Son bir kez. Tamam çıkarma, özür dilerim, çıkarma. Ben oynayamıyorum arkadaşlar. Yok ya. Oğlum neden oynayamıyorum ben? Bu arada arkadaşlar geçen YouTube'da geziniyordum. Valorant'la ilgili bir şey buldum. Valorant'ın hikayesi varmış. Ben bilmiyordum yani. Sadece CSGO gibi bir oyun sanıyordum. Onunla ilgili bir video yapmak isterseniz yaparım. Çok güzel olur, editlerim falan. Uzun uğraşlar gerektirir ama hepsi sizin için.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Şunu şuraya koyak. Bu turu kaybedersek bitiyor. Hayır lütfen. Arkadaşlar videodan <laughs> çıkabilir. Ya ne diyeyim, zaten kaybedeceğiz herhalde. Ne diyoruz o zaman? Evde kalın. Yok olmadı. <laughs> Evde kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun ve hoşça kalın.